Tamam.
Tamam.
Oradan şey geçiyorsun.
Tamam.
Evet.
Kızlar alın.
Özellikle meslek liselerinin pandemi döneminde üretmiş olduğu ürünler e, kamuoyunun dikkatini çekmiş bulunmakta. Biz de Tire Mesleki Eğitim Merkezi olarak e, neler yapabiliriz diye düşündüğümüzde e, bölgemizin e, bir süt üretim merkezi olması nedeniyle e, öncelikle gıda teknolojisi üzerinde durduk. E, bu gıda teknolojisi üzerinde de e, tereyağı üretiminin okulumuzun imkanları ölçüsünde daha uygun olacağını düşünerek e, tereyağı üretimi e, konusunda karar aldık. Ee, öğretmen arkadaşlarımız burada özverili bir şekilde e, çalışarak aşağıda e, kendimize bununla ilgili bir e, üretim tesisi kurduk. Buna ilgili araç gereç donanımı temin ettik. Yaklaşık bu süreç bir yıla yakın sürdü. E, en son e, üretim aşamasına gelmiş bulunmaktayız. E, şu anda piyasa araştırması yaptığımızda da e, burada e, pazarlama konusunda da herhangi bir e, sıkıntının olmadığını gördük. Ve şu anda da geniş bir kitleye hitap etmekteyiz. Üretim kapasitemiz haftalık iki ton, aylık sekiz ton civarında bir üretim kapasitemiz bulunmakta. Ürettiğimiz tereyağlarını deneme amaçlı piyasaya sürdük ve e, olumlu dönüşler aldık bu konuda. E, hatta verdiğimiz numunelerin arkasından e, yüklü siparişler bize e, geldi. Bu konuda da e, okulun e, kurumsal kimliği ön plana çıkartarak pazarda kendimize kolayca yer bulmuş olduk.
Bizim buradaki temel hedefimiz çocuklara e, sektörde işlerine yarayacak, sektörün ihtiyaçlarını karşılayacak e, mesleki yeterlilik kazandırmak. Bizim buradaki uygulama çalışmalarımızdan bir ürün çıkıyor. Biz bu ürünü e, halkımızın da e, faydalanmasına ya da faydasına nasıl dönüştürebiliriz düşündük, tartıştık. Dolayısıyla böyle bir proje e, müdür beyin de katkılarıyla e, ortaya çıktı.